Topladı. Nice. Kanka <laughs> iki tane pompalı mı istedin sen adamı? Fightlıyorlar, fightlıyorlar.
Fightlayacak.
İndim ben de aşağı, gel tara. Bir kişi, bir kişi. Crack nice. Deep deep. Tek tek kaldı. Bekle, ölme sakın. Canımız yok bak.
Biri ayağını girdi.
Gel gel yukarı gel, yukarı gel.
Box. Dead.
Nice.
Öldüm ama adam anı öldü.
Evet, evet.
Altımızda hemen, sen loot'a bak.
Tamam, aldım kepim. Neredeyse. Gel.
Başka başka başka.
Oğlum
Kaçarım ben.
kafama atlıyor, kafama atlıyor. Bok yedim ya. Of, sen kaç. Kaçsana.
Kaçayım mı, emin misin?
Kaç kaç, evet eminim.
Medkit atayım gel.
7 1 7. Kaç. Tamam, var var, medkitim var.
Kaçmayalım ya.
Ama bu ne kanka ya? Abi solda da AWP'ler var. Önümüze gir gir. Gel gel gel.
Çok iyi. Fizi alırım, fizi alırım. Shockwave sende. Gerçi alayım mı ben Shockwave'i?
Al. Neyin var şimdi?
Kanka 100 fiz, 6 Shockwave.
Gel gel gel. Yanıma gel, yanıma gel. Fiz bas, fiz bas.
3 medkit.
Fiz bas, fiz bas.
Şuraya oynayalım. Oynayalım.
Hayır. Dağın aşağısındayım ben. Çıkıyorum yukarı. Çıktım yukarı. Biri var, biri var. 100 100 100. Box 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 box. Tekrar box. Allah indi aşağı. Öldü öldü, aşağıda öldü.
Yani üstümüzde de hala adam var.
Öldü, finish aldım.
Hala adam var üstümüzde.
Ha, finish aldım. Kit atsana bana bir tane.
Allah.
Sen ne yaptın onu?
Kanka bilmiyorum. Yanlış attım. Neyse seni alana gönderdim.
Hayır, sıkıntı yok ya. Ne yapsın?
Ben üstümdekileri deneye deneye geleceğim hadi.
Tamam tamam, sen gel yeter. Alttakiler sıkıyor yalnız.
Dead.
Finish at.
Diğeri de öldü, diğeri de öldü. Tamam, o kill de bana geldi.
Ben. Aa, benim sana gelmem lazım. Rotate aracın var mı?
Shockwave'im var. Atayım mı sana? Arkana atacağım kanka.
Ah,
Fiz bas, fiz bas, arkana atayım.
bastım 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 attım. At hızlı at.
İyi misin?
İyiyim iyiyim, ben iyiyim. Adam geliyor ama kanka iyi değilim şu an.
Evet, fark ettim o adamları.
Şu an iyiyim.
Yastık var. Shockwave var. Burada al bak, bu benim adamın loot'u. Adam öyle. Solumuz bak, solo.
Aynen, solo onu gördüm. Yanıma indi duo. 30.
Evet kanka, bir tane solo burada da var. Bu soloya çok vurdum. Üstüme oynadı ama.
Evin içinde var. Kapat üstünü. Harp atıyorum üstündeyim bak.
Dead dead dead.
Ay. Matım yok, matım yok.
Kanka medkit basacağım.
Hard metim yok, hard metim yok.
Al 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 al.
2 ve 2 galiba. Seni attım yanlış. Tamam. Finish al, finish al, tamam, nice. Sayfın yok, çıkman lazım alandan. Ne yapıyorsun kanka? Topladı. Nice. Kanka <laughs> iki tane pompalı mı müşteri sen adamı?
Görmedim. Şey yapsana, senin arkana tank vardı. Gerçi fullenmişsin de. O tarafta tank olması lazım.
Yapayım, gel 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 gel.
Yo yo, ben de fullüm, ben de fullüm, ben de fullüm.
Kanka ben atlıyorlar bana. Ölme.
Zero ping.
36 kanka, bu ne ya? Öldüm ben.
Build'im 0.
100.
0 build.
Canım yok benim de, sıfır boyut.
Crack. Terminator 100 vurdum. Burada burada bu onların da yok, onların da yok.
Hiç canım yok, hiç canım yok. Bas bas aynen.
100.
Terminator 10 mi? 20 white, 20 white.
Yere crack. Dead. 30 white, 30 white.
Kaçıyor.
Dead.
Kanka. Ben tam dodum yok, dodum yok. R'ye attım, al dodumu al.
Tamam.
Maç çıksın.
Neyse kaç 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 kaç.
Kaçıyorum kaçıyorum. Kırdım kanka ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Crack crack.
Ben aldım.
Finişle finişle. Pompalı lazım. Pompalısı yok ama.
Oradaki de soloydu ha.
Korktu ki. Korktu ki gelemez. Kaçtı geri o.
Drop drop drop.
De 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 de.
Oynadım. Crack.
Koşuyorum koşuyorum. Everest'e çıkıyor bu da. Aşağı atladı. 36 white, 32 dead.
Aldım. Farklı. Öldüm.
Ölmeyeydin iyiydi ama.
Kanka ya. Onun da fightlıyor fightlıyor.
Yakında yakında. Bir 83 crack.
Beklesene.
Senin sıktığın 83 crack yedi.
Hemen kanka benim altımda hemen. Dikkat et.
Biliyorum biliyorum. Salıya girmiş olabilir o ya.
Yok yok bak. Oha. Girme girme kanka, girme girme.
Kafamıza atladı.
Box. Dead.
100. Finish at.
30.
Dur dur. Cam bas cam bas al.
Bastım bastım bastım. O adamı kessek ondan iyi şeyler çıkar bence. 30. Bir 30 daha.
Bu kalmadı ki. Çok iyi.
Kep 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 mi istiyor musun at?
Olur kanka, tuğla. Dead.
Tamam onun uzun al.
Oo. Ben alırım, ben alırım.
Aa yanlışlıkla kırdım lan. Al al. Tuğla çıktı değil mi?
Hı hı. 300 var. Harcadım biraz ama.
Hem bende de 300 var.
Kanka bak, bununla yok edeceğiz şimdi. Bu duvar arkası vuruyor.
Sağdan gideriz.
Adam.
Arkamızda da var. Solda biri.
Gördüm gördüm. Medkit var mı?
Yok Netflix. Sağa gidiyor.
Geldi.
Altımızda kanka kaç? 100 100 100. Kanka ama yedim ya. Mini atsana.
Gel böyle. Dead.
Nice nice tamam. Ölme bekle. Geldim.
Şurada şurada adam orada. Geri geldi.
70 crack.
Hele. Can lazım.
Basıyorum.
Bakıyorlar.
Alanı bize çek çek de.
Ama
Gitmemiz lazım.
iki tik.
Kanka öleceğim. Öldüm ben.
Gel gel. Aldı.
Kanka bunu
Kanka ne yapayım? İçeri girdi. Kaç kaç. GG.
ya çok çaldır kanka. Güzel çekti güzel çekti. Eski build'ler orada değil mi? Eski build'ler alanda.
Bir işaretleyebileceğim bir alanın ortasına.
Alanın ortasında mı? Bak eski build'lerimiz nerede biliyor musun?
Kanka hemen şeyde bak, şu önümde bir tane ağaç var ya.
Şurada. Şurada değil mi işte eski build'lerimiz?
Evet evet evet, orada orada.
Yok. Evet evet evet. Burada bir yerde. Şurada mıydı?
Evet kanka, orada orada.
Bakayım ben bir gitme yoluna.
Ha, yine aynı şekilde build'lerin arasında.
Kafayı vura vura. Kafayı vura vura. Kafayı vura vura gideceğiz gel. Gel. Çok zıpladım.
Ben de bir tık fazla zıpladım. Çok kanka çok korkuyor onlar.
29.
Onlar çok korkuyor.
Gel gel. Eski build'imize giriyoruz. Tamam yavaş yavaş çekiyor ya bekleyelim.
Gel.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
<laughs> İyiyiz iyiyiz. Güzel bir de arkaya çekti. Şunlar bize bakıyor bu arada önümüzdekiler. Rosette gel yanıma gel yanıma gel yanıma gel.
50.
Gel. Gel pis tepliyorum. Pis teplemiyorum bayağı basıyorum. Ben iyiyim. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim. Üst.
Chill chill. Gel gel.
Önümüz var bak. Bekle ben basayım, bana basayım.
Low gel low gel.
Crack.
Geri çekti.
Oynadım.
Geri bu itlere gidebilir miyiz?
Dead. Easy kill, easy kill.
Nice önündeyim ben de.
Aldım. Çok evleri arka.
Gel iyiyim. Oh. Fondip buldum fondip buldum gel. 200'lü fondip. Öldüm.
100. Dead. İyi, helal.
Geç. Kanka ben öldüm. Sen git sen git. Git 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 git. At çok bas. Tiz bas tiz bas. Tamam tamam iyiyim iyiyim, iyiyim. Top 4 top 4 top 3 top.
Ben shockwave atarım yukarı. Ben shockwave atarım. Oynarım kill'e.
Ben de cam basayım ben de cam basayım. Yukarısı tek değil mi?
Evet, yukarıda bir tane futbolcu vardı sadece.
At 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 at. Ben aydayım. Hayda değilim hayda değilim.
Ben de.
Kon kon kon. Droplaması lazım artık. Dropladı dropladı. Burada. Kit basıyor kit basıyor. Dropladı dropladı tamam. 20. Adam gelmesin dikkat et.
Gelmiyor, gelmiyor. Bizim build, bizim build, bizim build.
Aşağı insen azıcık.
Değil mi? Değil.
1v1 ve 2 kanka. Fraglemen lazım. Can eşyamız yok. En low'da bir yukarı çıkıyor crack.
İkisi de fightlayacak, ikisi fightlayacak.
Fightlıyorlar fightlıyorlar. İndim ben de aşağı. Gel tara. Bir kişi bir kişi. Crack nice. Deep deep.
Geliyor, geliyor.
Arkandaki bizi al.
Fiz nerede?
Al. Bakıyor, diğeri bakıyor, bekle.
Geldi. Box dead.
100 100. Canım yok. Can basıyorum. Finish at şunu. Basıyorum.
10.
Ölme bak. Mini basıyorum.
40. Kan kaçıyor.
Ben de geliyorum. Aa, oyun oldu. Heh, geldim. Koşuyorum. Ölme, bekle 2 saniye.
Adamla şey slurp bastık. Box.
Geldim.
Öldüm.
100 100 100. Let's. Aha.
Nice. Good shit. Aynen, ben de öyle yapacaktım.
Şunları oynayak mı ya?
Değil mi?
Gel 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 gel. 100.
Helal. Dead. Burada burada burada.
Burada başka başka başka.
Kanka.
Göremiyorum ki kanka. Dışarı çıktı.
Kaçıyor.
Kaçıyor.
30.
Arkamızda da vardı. Arkamızda da vardı.
Yok yok.
Vardı vardı. Ayak sesi geldi.
Ölmüş.
Olabilir. Buradan. İnmeyelim öyle. Loot aldım. Çıktım.
Çatıya aldım. Crack.
Arkasına alamadım.
Aldım.
Aşağı indi.
10.
Aldım aldım. Det det det.
70 crack, bir can bir can.
Göremiyorum.
Oynadım.
Ben de oynuyorum.
Burada.
Senin kadar hızlı değilim, ben söyleyeyim.
10. Vuramadı. Crack bir can dead. Çok iyi. Diğeri buraya. Farmlayalım aga.
Matım iyiymiş lan.
Farmlayalım bunları.
Matım iyi benim. Matım iyi benim.
Altımızda adam ha. Bak bak altımızda.
Bekle. 74 fight.
Ya kaçırdık. Kanka bana oynuyor, bana oynuyor. İnşallah yanındasındır.
70.
90 crack.
Dead.
Canım yok.
Crack crack. Altımız altımız.
Oynayamayız ona, oynayamayız.
Super Hero 80.
Crack.
Saldım. Diğer tarafta karşılaşırız zaten. Atamadı bu arada.
Öldü.
Grappler'ı atamadı.
Öldü öldü kankam.
Çık. Hadi hadi hadi. Üstünü kapattı. Arka var, dikkat et.
O yüzden gel dedim ya kankam dedim.
Hayır kanka, geldim işte, geldiğim gibi.
Ha bak kanka gelemez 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 gelemez. Bak
Dead. At bana bana.
kanka bu mamutu kaçırdım. Tamam, bir şey yok adamın ya.
Kanka havada geliyorum, bir anda kafam mamut yedim.
Tamam işte adamlar bakıyor ya kanka rotate attıktan sonra. Benim hiçbir şeyim yok.
Saniyesinde. Build falan. Build mi lazım?
Hayır hayır. Mamut şey rotate'im yok.
Benim vantuzum var.
İşte sen gideceksin, o yüzden ben yani çarp atıyorum kendim için. O yüzden dedim.
Dead. Adamın vantuzu var.
Koşuyorum, geldim, sendeyim. Aldım, onluk pantolonum var. Matım yok ama o kadar. Tamam, iyiyiz şu an.
Heal lazım.
Ha, can da yok ki kanka, bu ne? Lütfen bize at. Allah aşkına bize at. 90 43 white.
Civa mı?
Hayır. Hayır, öldü, ben alacaktım.
Bak bak kanka, o Catwoman var ya, o öldürmüştü işte beni.
Kanka bağlamlaştırmamız lazım. Bağlamlaştırmamız. Frontta frontta Catwoman.
Bağlamamız.
Bağlayabileceğim.
Mamut yeriz bak.
Yukarı oynuyor. Yukarı oynuyor.
Kanka matım yok benim.
Helal.
Dead.
Çok iyi. Matı yakalayamadım.
Loot'un düşmesi lazım.
Matı yakalayamadım.
Ben aldım ben aldım. Çok matım çok matım çok.
Yemin et. Benim hiç yok. Fraglemeye gideceğim. Fraglemeye gideceğim.
Can alamadık ama. 88. Tek tek kaldı. Bekle, ölme sakın. Canımız yok bak.
Eli ayağını girdi.
Gel gel yukarı gel yukarı gel.
Box. Dead dead.
Nice.
Öldüm ama adam alana öldü.
Evet evet, alan öldü. Tamam.
Lobi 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 hızlı.
Ay alınca kolay oluyor.